Devam ediyor.
Evet, Wall Street endeksleri açılırken tekrar birlikteyiz. Piyasaya bakışta bu bölümde XTB Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Kutay Gözgör bizimle birlikte. Piyasalardaki son durum ve hareketlere grafiklerle bakacağız. Kutay, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Burçak Hanım, sağ olun.
Evet, Amerikan endeksleri açıldı. S&P 500'de çok hafif bir sınırlı yukarı yönlü hareket görüyoruz. Dow Jones endeksi 18.300 civarında kararsız bir seyir var sanki. Nasdaq'ta henüz ilk işlemler gerçekleşmedi. 10 yıllık tahvil faizi 2.27'li seviyelerde. Bu arada Nasdaq'ta açıldı. Yine orada da hafif yukarı yönlü bir hareket var. Net bir sinyal vermiyor gibi. Yani ilk işlemlerde Amerika tarafı ama faizdeki hareket için ne düşünüyorsun?
Evet.
Bir kısa yorum alalım.
Faizler hareketi aslında bir bakım endeksi yaradı. 2.45'lere kadar giden bir Amerikan 10 yıllıklarını görmüştük geçtiğimiz hafta itibariyle. Tahvillerdeki biraz çıkış endekslere yaramış gibi gözüküyor. Ama bu Amerika'da da Avrupa bölgesindeki tahvillerdeki yükselişler pek kalıcı olacakmış gibi durmuyor. Mevcut enflasyon görünümü ve büyüme görünümüne baktığımızda özellikle son Cuma günkü enflasyon rakamları gelecek. Bugün İngiltere'den enflasyon rakamları açıklandı. Hala daha genel olarak dünyada enflasyon düşüş trendinde. Eğer benzer hikayeleri bir Amerikan enflasyonunda da görürsek 10 yıllıklarda da geri çekilme, endekslerde de bir miktar düzeltme hareketleri olma imkanı var kısa vadede.
Evet, Amerika'da Nisan ayı öncü konut yatırımı verileri 7 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Dün piyasa tarafında konuşulan ve doları da destekleyen bir hareketti bu.
Evet.
Tekrar döneceğiz dolara, yine Amerika tarafına ama bir petrolle devam edelim. Neden? Çünkü son dönemde petrol fiyatlarındaki gidişatı konuşuyoruz seninle.
Evet.
45 dolarlara gelmişti Brent petrol bu yıl içinde, oradan da bir toparlanma hareketiyle neredeyse 70 dolarlara yaklaştı.
Evet.
Şimdi petrolde bir toparlanma var diyoruz ama hala düşük seviyelerde. Dolayısıyla bu düşük seviyeler acaba Amerika tarafını nasıl etkiliyor? Üretimindeki harekete yansımış durumda mı? Nasıl bir tablo var?
Evet, sizin ifade ettiğiniz gibi aslında 45 dolarlardan beri konuşuyoruz. Aslında buraların bir dip olduğunu, yükselişin devam edeceğinden hep bahsediyorduk. Ama bu genel olarak petrol fiyatlarını sadece Brent petrolü OPEC ülkeleriyle bakmak çok doğru olmayabilir. OPEC dışı ülkeler de önemli. Tabii burada önemli faktör piyasaların baktığı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki petrol üretimi, çünkü kaya gazı teknolojisi. Bununla birlikte özellikle Kanada tarafı da önemli. Çünkü Kanada'da da ciddi anlamda kadran petrolü ya da kadran kumu dediğimiz ciddi bir teknoloji var. Bunlar pahalı olan teknolojiler. Özellikle petrol fiyatlarının düşmesi Amerika Birleşik Devletleri'nde kaya gazı teknolojisini olumsuz etkiliyor ve yavaş yavaş biz bunu üretimde de görmeye başladık. Bu grafik Amerika Birleşik Devletleri'nin günlük petrol üretim grafiği. Geçtiğimiz yılın hemen hemen bu aydan itibaren Mart ayının 2014 yılında günlük neredeyse 8 milyon varil üretiyordu ki o zaman Brent petrol fiyatı bu zamanlarda hem 110 dolar 110 dolarlardayken WTI fiyatı da 100 dolar civarlarındaydı.
Petrol fiyatlarının yüksek olması özellikle sondaj kulelerini ciddi şekilde arttırırken petrol gazı ile ilgili zaten de bunu üretimle yansıdığını görmüştük. 8 milyon varilden başlayan üretim aslında 4-5 ay önce zirveye 9.6 milyon varille ulaşmıştı. Bu ciddi bir yükseliş ve o sıralarda 9.6 milyon varil olduğunda dünyanın en çok petrol üreticisi Amerika Birleşik Devletleri olmuştu. Şu an Arabistan o koltuğu geri aldığını söyleyebilirim çünkü grafiğimize de baktığımızda artık Amerika'daki petrol üretimi yavaş yavaş yatay bir hareket almaya başladı ve bugün açıklanacak petrol stok raporları daha öncekilerden daha da önemli olmaya başladı. Çünkü biz sadece orada stokları takip etmiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol üretimiyle ilgili ciddi verilerin detaylarına baktığımızda da görebiliyoruz. Şu anki görünüme baktığımızda petrol üretiminin yavaş yavaş en azından yataylaştığını ve hatta düşmeye başladığını, petrol fiyatlarının olumsuz etkilendiğini söyleyebiliriz ve yine siz de daha önce konuştuğumuzda petrolde kaya gazı için açılan sondaj kuleleri Eylül ayından bu yana yaklaşık %52 azalış gösterdi. Sondaj kulelerinin azalmasına rağmen petrol üretimi neden hala da en azından ciddi şekilde düşmüyor dediğimizde kısaca ona şöyle de değinmekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Enerji Ajanlığı'nın açıkladığı bir raporda kapatılan kuyuların veriminin düşük olduğunu söylüyor. Yani şu anki aktiviteyle, şu anki kalan kuyularla verimliliği yüksek, yani en azından üretimi bu seviyelere tutabilecek kadar mevcut kuyuların yüksek olduğunu, verimliliğini söylüyorlar.
Verimliliği yüksek kuyular.
Bu yüzden üretim düşmediğini ifade ediliyor ama rapor biraz daha ayrıntısına baktığımızda yavaş yavaş bu kulelerin de verimliliğinin azalacağını, eğer petrol üretiminin artabilmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nde mutlaka yeni sondaj kulelerinin açılması gerekiyor. Ama bu fiyat düzeyi, yani şu anki 55-60 dolarlık düzey sanki pek kule açılımına izin vermiyormuş gibi, en azından bu teknolojiyi destekleyecekmiş gibi durmuyor. O yüzden daha çok beklentiler orta vadede eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde petrol üretiminin biz yavaşladığını görürsek, ki en azından şu anki mevcut durumda öyle bir olacakmış gibi ihtimal var ama bu dediğim etkinlikten dolayı bunun birazcık olması zaman alıyor. O yüzden takip edeceğimiz önemli gelişmelerden biri petrol üretimin durumu. Şu anki mevcut görünümde evet düşmüyor ama ileride ciddi anlamda sıkıntılar yaratabilecek. Bu da hem WTI fiyatını, NYMEX fiyatını hem de Brent petrol fiyatını etkileyecek bir durum olduğunu söyleyebiliriz ama mevcut durumda ciddi anlamda yükselişe bir sebep verebilecek, en azından bizi 80 dolarlara 90 dolara götürecek bir durum yok. Hala da üretim fena sayılmıyor gözüktüğü gibi, her ne kadar yatay da olsa hafif bir düşüş eğilimi gösterse de işin OPEC tarafındaki ülkeler dün özellikle Arabistan'da 10.2 milyon varil üreterek liderliği almış durumda. Hala arz tarafında bir sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor. Bu da petrol fiyatlarındaki yükselişleri işte kalıcılığını biraz etkiliyormuş gibi gözüküyor.
Evet, bu bir politika mı diye soruluyor biliyorsun. Yani Suudi Arabistan'ın öncülüğünde bir politika mı?
Evet.
Amerika'da işte üretimin bir miktar düşmesini sağlamak, bu da sorgulanan şeylerden bir tanesi. Ama sen diyorsun ki eğer bu üretim Düşerse ciddi anlamda ki yataya döndü.
Evet.
O zaman petrol fiyatını da etkileyebilir.
Tabii ki bu sefer yukarı yönlü hareketlere sebebiyet verebilir. Sizin dediğiniz de doğru.
O da tekrar bir ters döngüye neden olacak.
Tabii.
Tekrar kuyular o zaman açılmaya başlayacak.
Tekrar açılmaya başlayacak, yeniden üretim açacak. Dediğiniz doğru aslında bu işin tabii birazcık neden petrol fiyatlarının düştük dediğimizde 115 dolarlarda açıklamakta zorlandık. Ama bu işin tabii siyasi tarafı da sizin dediğiniz kısmı da vardı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki piyasayı ele geçirme korkusu ki orada ihracatta şu an yasak olsa da Amerika Birleşik Devletleri petrol ihracatını açabilir. Bu gibi etkenler hep Arabistan'ın pazarını tehdit eden faktörler. O yüzden belki dediğiniz gibi işin o tarafında bakarsa pazar payını ele geçirmek için Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri'ne kaya gazı teknolojisini bu şekilde zarar vermekte istediğini de söyleyebiliriz.
Evet, o zaman fiyatın artmaması için de bir şeyler <laughs> yapmaları gerekecek.
Üretime devam ediyorlar.
Evet, Brent petrole bakalım. Son 4 haftada 60-70 dolar aralığında kaldığını görüyoruz hareketin. Yani bunun çok dışına çıkmadı.
Evet.
Yanılmıyorsam 15 Nisan itibariyle 60 doların üzerine çıktı. Oradan sonra da pek onun altına gelmedi. Yani 59-58 dolarlara gelmedi.
Evet.
Buralarda kaldı gibi gözüküyor. Zaten grafikte de bir sıkışma hareketi var gibi. Ne düşünüyorsun bu seviyeler için?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz.
Yani bu memnun eden seviyeler mi? Yani Amerika tarafını, OPEC tarafını.
Tabii bu Brent petrol fiyatı Amerika tarafı memnun edecek için NYMEX'e bakmakta fayda olabilir ama ben Brent petrolünün bugün grafiğini paylaştım. NYMEX tarafında dediğim gibi bir memnun edecek bir seviye arıyorsak 65-70 dolar, hatta 75 dolarlar yeniden bu sondaj kulelerin tekrardan açılmasını etkileyecek faktörler. Ortalama maliyetlerine baktığımızda 60-65 dolarları pek Amerika'nın şu an istediği fiyatlar değil. Brent petrole bakarsak Arabistan'ın fiyatıyla çok ilgilendiğini düşünmüyorum. O zaten üretime devam edeceğini defalarca söylüyor. Ama mevcut görüntüye baktığımızda 45 dolarlardan itibaren bir en azından 115 dolardan başlayan düşen trende bir tepki var. Buradan itibaren net şekilde görebiliyoruz. Yükselişler bitti mi? Açıkçası bitmedi. Yükselişlerin bittiğini söyleyebilmemiz için daha öncesinde şu kısım yani 63 dolar civarları, 63.90, 63.80 seviyeleri güçlü bir direnç oluşturmuştu. Burayı 3-4 kere test etmişti. Kısa vadeli grafiklerde aşamadık. Tekrardan geriye gelip 2 ay öncesine, 1,5 ay öncesine bu seviye aşmamızla birlikte şu kısım yani 63.90'ları Brent petrol fiyatının 70'e doğru bir hareketini biz gördük. Şimdi bir rol değişimi var. Yani eğer biz Brent petrol fiyatının yükselişler bitti dememiz için tekrardan bu 63.90 seviyesinin altına bir sarkma görmemiz gerekiyor. Bugün itibariyle biz burayı test ettik. Oraları yakın seviyeleri 63.90 civarlarını, ancak oradan tekrardan yukarı yönlü bir hareket geldiğini gördük. Vadeli Brent petrol fiyatları için konuşuyorum. Yani şu anlık bu seviyenin altına 63.90 seviyelerin altına gelmeden petrol fiyatları yukarıda yeniden 68-70 dolarlara doğru bir yükseliş görebiliriz. Ama şuradaki lacivert çizgiye de dikkat etmek istiyorum. Burası 200 günlük ortalama güçlü bir direnç bölgesini gösteriyor. Hemen hemen 72 dolar seviyelerinde. Yani Brent petrol fiyatında şu an demin de bahsettiğim gibi 80-90 dolarlara doğru gidecek bir hareket değil. Ama yeniden yükselişler olabilir. 68 belki 70-72 dolarlar, ancak bu yükselişler daha çok satış fırsatı olarak kullanılabilir. Şu an 200 günlük ortalamayı aşabilmemiz için Başka bir hikaye lazım piyasada ama mevcut duruma baktığımızda şu anda bize yukarı yönlü ciddi bir trend oluşturabilecek bir yükseliş değil.
Evet, Brent petrolle Amerikan ham petrolün arasında 6-7 dolarlık bir fark var. O fark da çok değişmedi.
Evet.
Korunuyor gibi gözüküyor. Bugün 58.71 dolar civarında Amerikan ham petrolü. Tabii önemli göstergeler, yani dünyada petrol fiyatlarının seyri açısından Brent petrol ve Amerikan ham petrolünün hangi fiyattan satıldığı, nerede olduğu önemli bir gösterge olabiliyor.
Tabii ki.
İzlemeye devam edeceğiz. Bizim açımızdan tabii petrol nereye gideceği, enflasyon beklentileri açısından da pek çok şey açısından da önemli.
Çok çok önemli.
Buradan dolara geçelim istersen. Önce bir dolar TL'ye bakalım. Bugün merkezin kararı bekleniyordu. Merkez Bankası temkinli duruşunu sürdürdü. Herhangi bir değişiklik yapmadı politika faizinde.
Hı hı.
Açıklama metninde de çok ciddi bir değişiklik yok.
Değişiklik yok.
Sadece dövizdeki oynaklığa dikkat çekilmiş. Çekirdek enflasyondaki iyileşme beklentileri açısından ve 2.60'lara giden dolar TL 2.58'lere gelmiş durumda. Bugün gelişmekte olan ülke para birimleri tarafında baktığımızda iyi performans eden para birimlerinden bir tanesi Türk lirası. Ne düşünüyorsunuz son performansı ile ilgili? Köpük giderek azalıyor.
Evet.
<laughs> Devamı da gelebilir dedi Sayın Zeybekçi.
Evet.
Olabilir mi?
Şunu söyleyebiliriz. Sonuçta biz son 2 aylık süre içerisinde negatif ayrışmıştık. Özellikle kırılgan 5 ülke ekonomilerinde en çok değer kaybeden para birimi haline gelmiştik Brezilya realinden sonra. Yavaş yavaş o kaybettiğimizi geri veriyoruz. Ortada bir anomali varsa piyasalar, bunlar bir şekilde geriye dönüyor. Bu dolar TL'de aslında onu yaşıyor. Şu an bizim verdiğimiz kayıpları, negatif ayrışmamızı şu an pozitif ayrışarak kapatıyoruz. Yani bir şekilde o korelasyonlar geri dönüyor. Sizinle geçen haftaki programımızda şu destek bölgesinin aşıldığını görmüştük. 2.64.80 seviyesi. Burası çok önemli bir bölümdü. Çünkü daha öncesinde 2.64.80, 2.64.90 bölümü şu kısım daha öncesinde bir direnç oluşturmuştu. 2.54 ile 2.64 arasında sıkışan bir hareket vardı. Buranın yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte şuraya formasyon demesek de bu sıkışma, genelde bu tür sıkışmalar olduğu zaman aynı oranda, yani arada 1000 pipslik bir fark var. Bu yukarıya doğru giderek 2.74'lere doğru bir hareketi gerçekleştirdi. Şimdi ise tam tersi oluyor. Yani yukarıda 2.74 ile 2.64 arasında şurada bir sıkışma yaşanmıştı. Şimdi buradaki sıkışma daha öncesinde rol değişimi olarak destek olan 2.64.80'in kırılmasıyla birlikte aşağı yönlü geliyoruz ve bunun arasındaki fark kadar aşağı yönlü bir hareketin gelmesini bekleyebiliriz demiştik ve şu an bu kırılmanın hedefi de 2.54-2.55 seviyelerini işaret ediyor. Yani bir miktar daha gerileme potansiyeli var dolar TL'nin, özellikle 2.56 2.55 bölgesine doğru. Ama burada da ciddi bir taban oluşumu var. Şu kısım 2.54 onu gösteriyor. Kırmızı çizgiyle olan gerilemelerin maksimum olabileceği yermiş gibi bir izlenim var. Sanki ilk ciddi tepkiyi biz buradan görebiliriz eğer böyle bir senaryo olacaksa. Aynı zamanda şu gelen mavi günlük, mavi grafikte ya da mavi işarette 100 günlük Ortalamayı gösteriyor. Hem bir taban oluşumu hem 100 günlük ortalama yakın seviyeler olması bize 2.54 bölgesinin 2.54, 2.54.80 civarının güçlü bir destek olduğunu bizlere gösteriyor. Yani özetle daha çok şu kırılmayla olarak baktığımızda aşağı yönlü potansiyel var 2.56, 2.55 gibi, ancak bu geri çekilmeler daha çok alım fırsatı olarak kullanılabilir. Bizim makroekonomik görünüme baktığımızda 2.74 ile görünümle şu anki 2.54 arasında bir görünüm yok. Hala da enflasyonda ciddi sıkıntı var. Ciddi anlamda yatırımlarla ilgili, büyümeyle ilgili sıkıntılar devam ediyor. Bu daha öncesinde global olarak gelişmekte olan ülke para birimlerinde yer alan bir fon akışı, portföy akışı. Biz de bundan yararlanıyoruz. Ama orta ve uzun vadede hala da görünümün yukarı yönlü olduğunu ve daha çok 2.54 bölgesi, 2.55 bölgesinin ilk tepki alımlarının gelebileceği yermiş gibi izlenim var.
Evet, yani oraların da kırılması ve aşağı yönlü test edilmesi için motivasyonun biraz daha farklı mı olması gerekiyor? Yani şu anda elimizde bulunan donelerle buraların kırılması zor diyorsun. 2.54, 2.55'lerin.
Tabii şu an görünümü zor.
Yani ya FED hikayesinde ciddi bir değişiklik olacak ya seçimlerin ardından piyasa dostu bir tablo ortaya çıkacak.
Evet.
Yani farklı bir şey olması gerekiyor ki o seviyelerin de altına gelsin, Türk lirası daha fazla güç kazansın.
Evet. Evet, dediğiniz gibi ya da bizim makroekonomik olarak toparlanmamız işareti olacak. Ama tabii o da makroekonomik toparlanma belki faiz indirimlerini gündeme getirecek. Enflasyondaki bir düzelme, yine kuru ne kadar destekleyecek o durum, o da bir soru işareti. Yani şu anlık 2.54'ün dediğiniz gibi gelmesi için farklı bir senaryo lazım. Aslında zaten biz 2.74'lerden 2.56'lara, 2.55, 2.57'lere getiren hareketleri farklı bir senaryo oldu. Fed'in birazdan yine konuşuruz. Gittikçe faiz artışı fiyatlaması öteleniyor.
Ötelendi. Zaten 100 seviyelerinden 93 seviyelerine kadar neredeyse geldi dolar endeksi.
90 tabii. Evet, biz de bundan daha önce yararlanamıyorduk. Sonuçta biz rekora giderken Euro dolar paritesi de içeride 1.08, 1.09'lara gidiyordu ama biz bundan yararlanamıyorduk. Şimdi bu senaryonun gelmesiyle biz de bundan yararlanmamızla birlikte aşağıya doğru bir hareket gözlemledik ama kalıcı olacak mı? Önemli soru bu.
Evet. Peki Euro dolara dönelim. Şimdi Avrupa Merkez Bankası dün yetkilisi ve fazla dinlenen isimlerden bir tanesi Benoît Cœuré bir açıklama yaptı ve dedi ki biz tahvil alımlarını hızlandırabiliriz.
Evet. Evet.
Haziran'da, Eylül'de bu tahvil alımları hızlanabilir. Çünkü biz Almanya tahvil faizlerinin yükselişinden rahatsızız. Hızından rahatsızız. Geldiği seviyeden çok dedi. Ve bu tabii Euro tarafına etki. Aynı zamanda Amerika'da iyi veriler geldi. O da doları biraz destekledi gibi gözüküyor. Bir de Yunanistan konusu var. Bu borç hikayesi hala gündemde. Onun da nasıl çözüleceği belli değil.
Belli değil.
Bir gerileme gördük Euro dolarda. Fakat o gerilemenin ardından tekrar paritede yukarı gitme isteği var sanki. Yani 1.11'lerden çok kopmuyor. Ciddi bir kırılma gözükmüyor gibi gözüküyor. Nasıl değerlendiriyorsun Euro dolar paritesini? Bu hani 1.10'ların altına gelmemesi yine 1.15'lerin görülebileceği beklentisini gündeme getirebilir mi?
Evet, aslında getirebilir. Söyledikleriniz doğru. Geçtiğimiz hafta yine biz burada Alman tahvilleriyle ilgili programımızda da bahsettik.
Euro doların üzerinin önündeki yükselişlerin hala daha devam edebilir ama en büyük engel Avrupa Merkez Bankası. Çünkü zayıf euro Avrupa bölgesine ciddi şekilde fayda sağlıyor. Aynı zamanda euronun yükselmesi demek tahvil faiz oranlarında Almanya'da ve diğer periferi ülkelerinde, Avrupa bölgelerinde yükselmesine sebebiyet veriyor. Bu tabii Avrupa Merkez Bankası hiç istemediği bir olay ve hemen açıklamalarda arkasından geldi. Ne dediler? Gerekirse parasal genişlemeyi arttırırız vesaire ama bundan 2 hafta önce, 3 hafta önce acaba Avrupa Merkez Bankası parasal genişlemeyi daha erken kısabilir mi gibi söylemler bile oluyordu. Ne aşırı ne fazla, Avrupa Merkez Bankası üyesinin söylediği gibi ne fazla bir şu anlık likiditeye gerek var ne de mevcut likiditenin kısalmasına gerek var. Mevcut 2016'nın Eylül ayına kadar Avrupa Merkez Bankası'nın ben devam edeceğini düşünüyorum bu parasal genişlemelere. Ama paritenin görünümüne bakarsak şuradan itibaren şurayı net bir şekilde görebiliyoruz. 1.10.50 seviyeleri. Burası Euro doların aslında bizi 1.15'lere doğru, 1.14.90'lara doğru götüren ana yer burasıydı. Bu direnç bölgenin aşılmasıyla birlikte bizi 1.15'lere, 1.14.93'lere kadar bir yükseliş gösterdik. Bugün itibariyle bir rol değişimine, genelde rol değişimlerinden bahsederim. Bir rol değişimine uğradı. Yani 1.10.70 seviyesi bir destek bölgesine geldi. Bugün itibariyle test edildi burası. Buradan gelen bir tepkiyle birlikte yeniden Euro doların yükseldiğini görebiliyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Euro dolarda 1.10.70 seviyesinin altına gelmeden yükselişler bitti diyemeyiz. Avrupa Merkez Bankası'ndan bu açıklamalar hep gelecek ama yatırımcı nasıl davranması lazım? Bu ciddi anlamda hala daha düşen bir trend var. Benim burada çizdiğim sadece bir ara bir trend. Asıl ana trend 1.40'lardan beri başlayan. Geçen sene bu aylarda bu arada Euro dolarda 1.40'ları konuşuyorduk. 1.40'lardan beri başlayan bir düşen trend var. Böyle bir düşen trendlerde yükselişler, düzeltme hareketlerini daha çok satış fırsatı olarak kullanmakta fayda olabilir. 1.10.70 altına gelmeden Euro dolardaki yükselişin bittiğini söylemek güç. Biz yeniden 1.15, 1.16'ları konuşacağımız günler gelebilir. Ama bunun için genellikle buraları satış fırsatı olarak kullanmakta fayda olabilir. Genelde trend ciddi şekilde aşağı yönlü, pek trende karşı gelmemek bu gibi durumlarda iyi gibi gözüküyor. Çünkü Avrupa Merkez Bankası faktörü devreye girecektir. Oradan açıklamalar bu şekilde güvercin tonunda açıklamalar gelmeye devam edecek. Çünkü zayıf bir parite en çok Avrupa Merkez Bankası'nın isteğini içerisinde yer alıyor.
Evet, yükselişler kalıcı olmayabilir ve satış fırsatı olarak da görülmelidir o zaman.
Evet.
Peki sterline geçelim. Sterlin dolar paritesinde zayıflama var. İşte 1.58'ler yanılmıyorsam görülen seviyelerde.
Görüldü, evet.
Oradan bir dönüş yaşandı. Bugün İngiltere Merkez Bankası'nın tutanakları da açıklandı. Ne gözüküyor sterlinde? Neden güç kaybetti? Tekrar bir toparlanma olur mu? Çünkü şurada yani hani belirgin olarak bir toparlanma hareketi görmüştük son dönem.
Evet. Ciddi anlamda bir toparlama var. Bunu seçim etkisine bağlayabiliriz. İngiltere ekonomisinin durumuna bağlayabiliriz ama sterlin dolarda bir beklenti yaratacaksak euro dolardan bağımsız konuşamayız. Çünkü ikisi arasında ciddi bir korelasyon olan parite. Yani euro dolarda biz kısa vadeli yükseliş bekliyorsak sterlinde çok ekstrem bir durum olmadığı sürece Düşüş beklemek anlamsız olabilir. Şu an görünüme baktığımızda eğer Euro dolarda 1.15, 1.16'lar hala daha gündemdeyse ya da yeniden buradan bir yükseliş olacaksa sterlinde de tekrardan 1.56.80, 1.58, belki de 1.58 güçlü bir direnç bölgesi. Tam itibariyle burası Ekim ayının zirve noktası, oraları test etti tam şu kısmı. Buranın test etmesiyle birlikte geri döndü. Bir kar realizasyonu yaşıyor. Kısa vadeli olarak şurada bir boşluğumuz var. Gözüküyor zaten, bu seçimlerden sonra oluştu. İngiltere'deki yaşanan seçimler sonrası. 1.54, 1.53, 80 seviyelerinde yer alıyor. Bu boşluğu kapatmak isteyebilir. Ama genel görünüme baktığımızda yükselişler bir miktar daha devam etme potansiyeli var. Özellikle 1.58 aşılırsa 1.60'lara kadar, ama Euro dolardakine benzer bir hikaye olacağını düşünüyorum. Burada da şimdilik yükselişler satış fırsatı gibi. Çünkü İngiltere Merkez Bankası da birazcık faiz arttırmakta tereddüt edecek gibi. Orada da ciddi anlamda bir faiz artışı için bir sebebiyet yok gibi. En azından orta vadede yukarı yönlü hareket yapması mümkün ama burada da kalıcılık sıkıntı olabilir. 1.59 1.60 aralığı ya da 1.57 1.60 aralığı iyi bir satış bölgesi sterlin dolar için kullanılabilir.
Evet, 1.55-60'lar civarında görüyoruz sterlin doları ama euro dolarından çok bağımsız değil oradaki tabloda diyorsun.
Değil.
Peki son olarak emtiada altına bakalım. Altın fiyatlarında bir hareketlilik yaşandı aslında, 1230 dolarları gördük ons altının fiyatında. Sonra tekrar bir dönüş görüldü. Bugün Fed'in tutanakları var. Buralarda kalıp kalmayacağı açısından da bir sinyal olacak mıdır Fed tutanakları altın için?
Evet, önemli bir sinyal olacak dediğiniz gibi. Görünüme baktığımızda biraz daha güvercin tonda bir açıklamalar görebiliriz Fed'in tutanaklarında. Eğer böyle olursa altın fiyatında yükselişleri destekleyebilir ama aslında biz geçtiğimiz hafta önemli bir direnç bölgemiz vardı. 1223'ler. Bu seviyeleri biz aştık. 200 günlük ortalamayı da aynı zamanda denk geliyor. Onun da üstüne çıktı ama altın fiyatının bir trend başlatamadığını, bu tür yükselişler olduğu zaman hep satış fırsatı olarak kullanıldığını görüyoruz. En büyük sıkıntısı bir trend başlatamıyor. 1150 ile 1330, 1232 arasında, şu zirvemiz 1232 arasında sıkışan bir hareket var ve ciddi anlamda da bir trendi başlatmakta zorlanıyor. Böyle bir durumda ne yapmak lazım? Eğer bahsettiğimiz gibi altını destekleyebilecek ya da FED'den güvercin açıklamalar gelirse biz 1216 tekrardan 1223'e doğru bir yükseliş görebiliriz ama şu anda çok kalıcı olacakmış gibi gözükmüyor. Özellikle geçtiğimiz iki hafta önce yanılmıyorsam altının Dünya Altın Konseyi raporunu açıkladı. Birinci çeyrek altın fiziksel talebini. Fiziksel talebinde ciddi şekilde düştüğünü görüyoruz bir önceki yıla göre. Yani şu anlık altın fiyatı her ne kadar Fed olayları desteklese de onların da kalıcı olduğunu göremiyoruz. Muhtemelen 1223-1225 seviyeleri tekrar denenebilir ama bir trend başlatmadan altın fiyatlarında yükselişlerin daha çok satış fırsatı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Bir trend başlatabilmesi içinse 1200 günlük ortalama olan 1223-1224 seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığın için Kutay, değerlendirmelerin için. Böylece paritelere baktık, emtiayı konuştuk.
Borsaya da biraz sonra bakacağız kapanışta. Endekste 1000 puana yaklaşan bir düşüş vardı. Şu anda 800 puanlık hafif bir kayıp görüyoruz. 87.800'lerde BIST 100 endeksi, bakalım bugünü nasıl kapatacak. Ama öncesinde son baskıyı izleyebilirsiniz. Piyasa kapanırken tekrar birlikte olacağız.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.